Cumhurbaşkanı Erdoğan, Togo, Burkina Faso ve Liberyalı mevkidaşlarıyla bir zirve toplantısı yaptı. Zirvenin ardından yayımlanan ortak bildirinin metninde ise FETÖ Afrika'da terör örgütü olarak ilk kez resmi bir uluslararası metne girmiş oldu.
Dörtlü zirve sonrası ortak bildiri yayımlandı. FETÖ Afrika'da ilk kez resmi bir metinde yer aldı. Togo Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Faure Gnassingbé daveti üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan, Burkina Faso ve Liberya Cumhurbaşkanları Çalışma Oturumu bildirisi yayınlandı. DAEŞ, FETÖ, El-Kaide ve Boko Haram dahil olmak üzere terör örgütleri arasında hiçbir ayrım gözetmeden terörizmle mücadele konusunda kararlılık vurgusu yapıldı. Böylelikle FETÖ ibaresi Afrika'da ilk kez resmi bir metinde yer almış oldu. Covid on dokuzla mücadele stratejisinin iki misli hızla sürdüğü belirtildi. Afrika'daki aşılama yetersizliği ve aşıya erişim sorunu ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Afrika'da barış ve istikrara olan kararlı bağlılığını yeniden teyit etti. Söz konusu bildiri Lome'de imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Afrika turunun son durağı olan Nijerya'ya geçti.